Ve bilesiniz ki tarihte terörle yaşayanlar hiçbir yere varamadılar. Bundan sonra da varamayacaklar. Burada benim bir çağrım var. Yazılı ve görsel medyaya bir çağrım var. Bunları şu veya bu şekilde televizyon programlarınızda beslediğinizin farkında mısınız? Bunları ortaya çıkaralım, deşifre edelim derken terörün propagandasını yaptığınızın farkında mısınız? Bunların siyasette ilintili olan örgütlerini ortaya çıkaracağız derken birçok şeyin propagandasını yaptığınızın farkında mısınız? Yüzleri maskeli, elinde molotof kokteyli olan teröristlerin yanında bunların milletvekilleriyle fotoğraf karelerini görmüyor musunuz? Ve bakıyorsunuz ki ilçe başkanı torbada molotof kokteyl, bunları geliyor gençlere dağıtıyor. Yakalanıyor. Şu anda tutuklu içerideler. Bunları anlatmaya gerek var mı? İlçe başkanı böyle, il başkanı böyle, milletvekilleri böyle, daha neyi anlatalım? Her şey açık ve net ortada. Ondan sonra da söylenen biz hak ve özgürlüklerimizi arıyoruz. Kusura bakma, hak ve özgürlükleri aramanın yolu bu değil. AK Parti de ortaya çıktı. AK Parti de kuruldu. Kurulduğumuz zaman bizim herhangi bir varlığımız yoktu. 16 ayda benim milletim bizi iktidara taşıdı. 16 ay. Bu ülkede yıllar yılı partisi olanlar, niçin milletim onları tek başına iktidara getirmiyor? Cumhuriyetten eskiyiz diyenleri niçin iktidara getirmiyor? Neden? Çünkü benim milletim, hani güzel bir söz var ya, Müslüman bir sokulduğu delikten bir daha sokulmaz. Biz bir daha sokulmayacağız. İki kere sokulmak bize yakışmaz. Onun için uyanık olacağız. Ve bu oyunu hep beraber bozacağız. Milletçe bozacağız. Ben Osmaniyeli kardeşlerimin gözünde bunu görüyorum. Görüyorum.